Cirane Mescidi İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 4 defa umre yapmıştır. Hudeybiye umresi, Kaza umresi, Cirane umresi, 4. umre ise veda hacı ile beraber yapmış olduğu umre. İbn-i Cürey'e Tarık'ın oğlu Muhammed'in şöyle haber verdiğini anlattı.
அந்த போலீஸ் நிக்கிறாரே, அந்த போலீஸ் நிக்கிற இடத்துல அந்த ஹஜர் அஸ்வத் கல் இருக்குது.
Mücahit'le beraber Cirane'den umre yaptım.
சொத்தாங்களா அதுல போவேலாது, நீங்க போகக்கூடாதா இன்னைக்கு.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem burada ihrama girdi ve ben buraya ilk defa kimin mescit yaptırdığını da biliyorum.
அது வந்து இந்த மஞ்சள் கூடு ஒன்று பாருங்க. இந்த மஞ்சள் கூடுன்றது Ibrahim நபியுடைய கால் பட்ட ரெண்டு இது இருக்குது கல்.
O Kureyş'ten bir adam yanındaki
காபத்துல கட்ட கட்ட அந்த கல் வந்து வந்துச்சு, அதான் உள்ளுக்கு இருக்கு. சரியா?
malı ile hurmalar satın aldı ve bu mescidi yaptı. Bu mescidi bina etti diye ilave etti. İbn-i Cürey'e ben Tarık oğlu Muhammed'le karşılaştım ve ona bunu sorduğumda ben ve Mücahit Cirane konusunda ittifak ettik dediler. Peygamberimizin burada namaz kıldığı rivayet olunmaktadır. Mahrayış Kabi'den şu rivayeti yaptı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam akşam olunca gece vakti Cirane'den çıktı.
அது ரேடியேட் ஆகி
Umre yapmak için Mekke'ye gece girdi. Umresini yaptı, sonra gece oradan çıktı, Cirane'ye döndü, orada sabahladı.
இது வேணும் உங்களுக்கு வேணும் பெருசு காட்டுறேன்.
Ta ki zeval vaktine kadar orada kaldı. Sonra Medine'ye dönmek için Medine yolunun birleştiği cihette doğru vadinin ortasında hareket etti. Burası aynı zamanda Huneyn Savaşı'nın yapıldığı vadidir ve ganimetlerin toplanıldığı yerdir. Kur'an'da ismi geçen mekanlardan birisidir. O Huneyn gününde ayetin tamamı yayılacak Tevbe suresi derken bu savaşa ve buraya işaret olunmaktadır. Burada isteyen hacılar umre yapabilirler. Burası afakiler için umre ihramına girilen yerlerden birisidir. Şafiilerce burada yapılan umre daha eftal ve buna büyük umre adı verilir. Hanefilerce Ten'im'den yapılan umre daha eftaldır ama her ikisinde de umre için ihrama girilir.